Kesinlikle bizde hiç şüphe götürmeyen bir gerçeklik vardır. Irkçı saikle işlenmiş olan bir saldırıdır. Daha önceki saldırı da bu şekilde. En azından müvekkillerimin ifade tutanaklarında böyle bir beyan ve ifade söz konusudur. Bu saldırıya uğrayan müvekkillerimin ifadelerini hiç görmezden gelip ciddiyete almaksızın yetkililerin ırkçı bir saikle işlenmediğini söylenmesi adeta saldırganların avukatlığını yapmaktan başka bir şey değildir. Devlet yetkilileri, yargı makamları böyle bir iddia karşısında varsa böyle bir gerçekliği biz ortaya çıkarmakla sorumluyuz demeleri gerekirken böyle bir iddia gerçek dışıdır şeklinde karşı tarafın, katillerin, saldırganların açıklamalarını, avukatlığını yapmaya yönelik açıklamaları kabul edilebilir bir şey değildir. Bu suçu örtmek, bu tür suçların tekrar işlenmesine engel olmaz. Varsa bunlar ortaya çıkartılması gerekiyor.